Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere halı nasıl silinir, nasıl temizlenir, halıdaki çay lekesini, kahve lekesini, kurumuş yağlı yemek lekelerini kolay bir şekilde nasıl temizleriz onu göstereceğim. Bir de yorumlarda birçok arkadaşımız halıyı yıkıyorum, kuruduktan sonra bu alt kısımlarda sararmalar oluyor diye yazıyorlar. Bu sararmanın nedenini de detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Buraya sofrayı toplarken yemek döküldü. Hem de beyaz halıdan salçalı ve yağlı yemek lekesini kolay bir şekilde nasıl çıkartabiliriz? Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Malzemelerimiz arkadaşlar: çamaşır sodası, bulaşık tableti, parlatıcı, Arap sabunu. Bir de burayı sileceğimiz tül arkadaşlar. Önce ılık bir su hazırlayacağım. Suyun elinizi yakmayacak sıcaklıkta olması yeterlidir. Şu kırmızı olanı alacağım. Çünkü renk verebilir halıya. O yüzden bunu alıyorum. Sadece bunu eriteceğim. Tableti erittik. Daha sonra tülümüzü içerisine batırıyoruz. Biraz sildiğiniz zaman hemen yıkayın. Çünkü ne kadar silerseniz o kadar bulaştırırsınız etrafa lekeyi. Şuralarda sıçramış şöyle. Hemen yıkıyoruz.
Bulaşık tableti salçalı yağlı lekeleri iyice yumuşatıp hazırlayacağımız karışımla da kolay bir şekilde çıkartacağız arkadaşlar. Leke neredeyse çıktı. Şimdi tülümü yıkayacağım. Suyumu da değiştireceğim. Şöyle bir pet şişeye ölçü vererek hazırlayacağım tarifi. iki çorba kaşığı çamaşır sodası. Çamaşır sodası lekeleri çok güzel çıkartıyor. iki kaşık çamaşır sodası. Şöyle yarım çay bardağı kadar Arap sabunu, yarım çay bardağı kadar parlatıcı. Yalnız arkadaşlar şunu söyleyeyim. Koyu olan parlatıcı almayın. Bu e, su renginde olan parlatıcılardan. Çünkü koyu olan renk verir halıya. Bu sefer onu çıkartmak zorunda kalırsınız. Uğraştırır. Bu parlatıcıdan. Yarım çay bardağı kadar da bundan. Şimdi hazırladığımız bu karışımı güzelce çalkalıyoruz. Kapağın üzerine delikler deldim. Şöyle fıs fıs yapar gibi lekelerin üzerine serpiştiriyoruz. Daha sonra tülüne siliyoruz. Bulaşık tableti lekeleri iyice yumuşattı. Biraz da çıkardı. Bu karışım kolay bir şekilde çıkartır lekeleri. Şöyle biraz bastıra bastıra güç uygulayarak biraz sildikten sonra tülü yıkıyoruz.
Gördüğünüz gibi kolaylıkla çıkıyor. Çok az bir şey daha serpiştireceğim şöyle karışımdan. Yeterlidir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lekeyi çıkardım. Şimdi suyu tekrar yenileyeceğim. Suyumu yeniledim. Tülümü de yıkadım. Şöyle bir kere daha sileceğim. Hem de güzelce durulamış oluruz halıyı. Şimdi arkadaşlar, halı kuruduktan sonra neden sararmalar olur onu anlatacağım. Duruladıktan sonra kullanmadığınız bir havluyla halının iyice nemini alın. Şöyle biraz güç uygulayarak iyice de nemini alıyoruz şöyle arkadaşlar halının. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Şimdi arkadaşlar, halıyı yıkayıp kuruması için astığımızda kuruduktan sonra buralarında neden sararmalar olur? Arkadaşlar, eğer benim dediğimi yaparsanız halınız kuruduktan sonra emin olun sararma olmayacaktır. Birincisi, yıkayacağınız halıyı içerisinde toz kalmayacak şekilde iyice silkeleyin. Eğer silkeleme imkanınız yoksa bu yüzünü ve arkasını elektrik süpürgesiyle vakumlayarak çekin. İçerisinde toz kalmasın. Daha sonra bol su ile iyice yıkayıp durulayın.
İyice yıkayıp duruladıktan sonra halıyı astığınız yer çok önemli. Eğer aşırı sıcak bir yere asarsanız halıyı böyle kıtır kıtır olur, böyle gevreksi bir şey olur, böyle dokusu olur halının. Hem de halının e, güneş ışınları dokusuna zarar verir. Aşırı güneşe asmayın halınızı. Eğer halıyı gölge bir yere asarsanız içerisindeki kalan bakteriler canlıdır. Çabuk ürerler, çabuk çoğalırlar. E, astığınız yer gölge olduğu için içerisindeki kalan tortu, pislik, tozlar e, aka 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 arka taraf kurur. Bu taraflarda o pislikler kalır. Bu nedenle de sararma olur. Eğer bu kısımda sararmasını olmasını istemiyorsanız halıyı astığınız yer ne çok sıcak ne çok gölge, çok esintili bir yere asın. Halıyı astığınız yer ne kadar esintili olursa halı o kadar çabuk kurur. Hem de buralarında sararmalar olmaz. Eğer bu söylediğimi tam olarak yaparsanız arkadaşlar, emin olun halınızda sararma olmayacaktır. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.